Merhaba arkadaşım, sizi tanıyabilir miyim?
Merhaba. İsmim Şenur Duygu.
Bu ürünlerle ne zaman tanıştınız, neden tanıştınız, kullandınız mı, nasıl kullandınız?
Ürünlerle üç ay önce tanıştım. Ee, ben Behçet hastasıyım.
Hmm, ben de Behçet hastasıyım.
Evet, Behçet hastasıyım ee, ve baktım bayağı bir güzel sonuçlar var. Dedim ki ne kaybederim? Ben de kullanayım. Çünkü bir Behçet hastası normalde hiçbir şey kullanamaz. Bir ağrı kesici bile kullanamaz. Ama e, bu ürünlerle gayet iyi, yani e, eklem ağrılarım yok. Ağızda yaralarım yok. Gayet iyiyim. Yani stresli değilim. Ee, yani böyle bir ürünle tanıştığım için çok çok memnunum. Gerçekten. Ee, etrafımda da yani güzel sonuçlar alınıyor. Onlardan hani etkilenerek de Acıbağlar'da kaldım. İlk önce e, kullanmakta tereddüt ettim tabii ki. Ama e, şu anda ürünlerin hepsini kullanıyorum. Beş tane ürün var zaten. Beşini de kullanıyorum ve şu anda en önemlisi kan değerlerim yükseldi.
B on ikide.
Ve evet, B on iki ile kan değerlerim yükseldi ve geçen doktoruma gittiğimde e, her gittiğimde zaten tahlil yapılıyor. Bu seferki tahlil sonuçlarım çok güzel çıktı. Hiçbir eksikliğim çıkmadı ve bu da beni tabii ki daha çok mutlu etti.
Çok güzel.
Yani bunun mutluluğuyla e, şu anda bir kamptayız.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımız var. İlk, ilk kampım. Yani çok severek geldim, isteyerek geldim. E, severek de kullanıyorum yani bir şeyim yok.
Evet. Günde kaç bant ku- bulunuyor vücudunuzda?
E, Penis takıyorum zaten.
Penis. Penis kaç tane?
Bir tane.
Bir tane. Aa, bir taneyle.
Bazen e, aynen bazen iki de takabiliyorum. E, B on iki mi omega mı hiç eksiksiz kullanıyorum. Gece melatoninimi kullanıyorum.
Evet. Onlar çok güzel.
Zayıflama bandımı kullanıyorum. Yani e, hepsinden çok çok memnunum. E, sponsoruma ve e, kurucularımıza çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ürünle bizi tanıştırdıkları için.
Gerçekten.
Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.